Sanatçı doğmak bir zaman. Öyle ki aynı sahneyi, örneğin opera sahnesini Esaretin Bedeli filmindeki aralıksız 20-30 kez izlemeyi gerektirir. Başka bir gün, bir başka gün yine. Seslendirmeye çalışmayı güzel bir arya duyduğunda, birdenbire Romeo, Juliet olmayı gerektirir gecenin derinliklerinde bir yerlerde. Birdenbire, kendince. Kimileri tarafından kolayca büründürülmüş olsa da garipliğe, düşündüğünde ancak garipliğiyle normalleşmeyi gerektirir aslında. Bütün garipler ya da sanatçılar gibi bir yerde, bir şekilde, bir başına. Sanatçı doğmak bir gün, elbet bir gün dinleme isteği gerektirir bir besteyi mesela. Sesi sonda, kimsenin olmadığı kırlarda, dağlarda. Kimine göre bir başına, göre ise sanatçı doğana, kırlarla, dağlarla, ideal idea insanla, duygularla baş başa ve yeterinde. Kimsenin bakmadığına bakmayı, herkesin görüp geçtiğinde görüp durmayı, gülüp geçtiğine ağlamayı gerektirir kimi zaman. Sesi olmayı dünyadaki sessizlerin, sessiz çığlıkların çınlayan çığlıkları olmayı gerektirir kulaklarda. Kimi sahnede, kimi kitapta, kimi taşta, bronzda, kimi tuvalde, kağıtta, kimi güldürüyle, kimi dramla, kimi kalemle, kimi zaman. Yaşayamayınca sanatçılığını, gerektirir gözyaşı olmadan ağlamayı, ağlamayı hıçkıra hıçkıra, gün be gün sessiz hıçkırıklarla. Güneşi göremeyen çiçek gibi günden güne gerektirir ölmeyi. Sanatını aşikare yaşayamayınca, olamayınca Tanrı'nın bir dili. 4 Mart 2011 Şair Sinem Ezgi Aydoğan.